Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Malumunuz üzere dün salı akşamı yaptığımız sohbette Soma'daki facia yeni olduğu için on beş veya on yedi kadar bir şehidimiz olduğuna dair haberdar edildik. Tabii haberlerden çok sayıda e, mahsur kalan olduğunu duymuştuk ama inşallah sağ kurtulurlar ümidiyle e, on yedi haberine biz itimat ettik. Bu şekilde ruhlarına okuduk. Şehadetler, tevhidler, e, fatihalar, hediyeler gönderdik. E, dün akşam e, ki on beşinci gece itibariyle. Fakat maalesef takdir ilahi neticesinde e, ölü sayısı arttı. Şu an itibariyle yani bu konuşmayı yaptığım saatte iki yüz yetmiş dört olarak resmi e, sayı duyuruldu. Bunun daha da artacağından korkuluyor ve seksen veya yüz kadar kişinin daha içeride olduğu, mahsur olduğu e, efendim ve bunlardan ümit kesildiği şeklinde açıklamalar şu anda haberlerde yer alıyor. Bundan dolayı çok mahzunuz, çok üzüntülüyüz. İçimiz kan ağlıyor. Allah Teala şehitlerimize gark gark rahmet eylesin, kabirlerini nur eylesin, derecelerini âli eylesin. Helal rızık peşinde koşuyorlar. Bu kadar zor şartlar altında azıcık ücretler mukabilinde e, emek ettiler. Bu emekleri zayi olacak değildir Allah Teala katında ve ahirette. Kimisi çoluk çocuğuna, kimisi ana babasına yardımcı olmak üzere çok genç yaşta yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşları telaffuz ediliyor. Ekseriyetle rastladığım kadarıyla e, gencecik yaşta efendim Allah'ımızın Celle Celaluhu huzuruna gittiler. Biz ne yapabiliriz? Ancak dua edebiliriz, hediyeler gönderebiliriz. Kelime-i şehadetler okuyup, kelime-i tevhidler okuyup, Fatiha-i Şerifeler, Yasin Şerifler, Hatmi Şerifler mutlaka e, kalanların da e, sıhhati için, afiyeti için, bir daha böyle musibetler yaşanmaması için, tedbirler alınması için. Çünkü İslamiyet bize tedbir emrediyor. Takdir Mevla'dandır. Ecel ileri geri yapmaz. Ama ayet-i kerimede ya eyyühellezîne âmenû, ey iman etmiş kullar, huzû hidrakum, tedbirinizi alın. Peygamberine de sahabesine de böyle emir buyuruyor. Yani Cebrail aleyhisselam geliyor, melek orduları iniyor ama yine de Allah Teala siz sakınma tedbirlerinizi alın buyuruyor. E, Recep'in yarısı bugündü, çarşamba günü on beşiydi. Bunlar hep hesaba katıldığında Allah'ımız e, bu, bu kullarının tabii özel makamlara yükseltmek istemiştir. Yani bu bunlar öyle e, rastgele bir ölüm değil bu. Sıradan bir şey değil, kaza değil bu. Onun için Mevla bunlara çok kazandırdı. Ama tabii acısı E, çok ağır çöktü evlere, yuvalara, kalplere. Biz de bunu acısını içimizde hissediyoruz. Onun için sizlerden e, rica ediyoruz. Allah rızası için okuyun. Bir Yasin-i Şerif hepimiz okuyalım mesela. Bu kadar e, milyonu aşkın bizim sırf sitelerimizde üye olanlar var. Hepsine rica ediyoruz. Allah rızası için e, bir Yasin-i Şerif okunsun. Yasin-i Şerif bilemiyorum. Bir Fatiha, üç Kulüvallahu Ehad okusam bir hatim sevabı. Zikirler yapalım. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhid. Hediyeler ulaştıralım. Bak ilk geceleri çoğu gömülenler oldu. Bayağı bir elli yüz tane belki yan yana mezarlar kazılıyordu. Ne ibretlik bir levha yani. Hep hem ölümü hatırlatıyor, ahireti hatırlatıyor. Ama e, onlara dua etmek, onlara hediye yollamak bizim vazifemizdir. En azından biz bunu yapabiliyoruz buradan şimdi. Durduğumuz yerlerden. Tabii oraya da gidenler, Allah onlardan da razı olsun. Gitmişler orada sular dağıtıyorlar. Efendim lokma dökmüşler dağıtıyorlar. İşte yemekler veriyorlar. Yardım kurumları olsun. Belki halktan da vardır mutlaka. Kurumsal olmayıp özelde yapanlar. Allah'ım onlardan da razı olsun. Yani ne buyuruyor İmam Kurtubi rahimehullah? Günahları çok olan e, kişi af olmak istiyorsa su hayrı yapsın. İşte kuyu açsın, su dağıtsın, susuzlara ciğeri yanan su dağıtsın. Bir e, kişi eski ümmette bir köpeğe su verdiği için hem de ne kadar büyük günahkar olduğu halde Allah onu affettiği Buhari hadis-i şerifinde geçiyor. Her yaş ciğeri sulamakta ecir var. Yani bir köpeği köpeğe su içiren günahları af oluyor ise ya bir kadar insanı sulamak, suvarmak, yani gidip hayır yapmak yani. Hayırlı insan olmak lazım. Hemen bir yardıma koşmak lazım. Bir, bir gücü nispetinde yani. Ben beş tane su dağıtabilirim. Millet orada susuz, duman altında perişanlar çıkıyorlar. Gidecek hali yok markete, bakkala yani. Cenazesi mi var, dirisi mi, ölüsü mü bekliyor. on saat, yirmi saattir orada insanlar. Efendim, onun için hayır sahibi olalım. Allah'ın affına, mağfiretine koşalım. Hayırlar yapmaya koşalım. E biz böyle yaparsak bizi de yarın arayanlar olur. Biz okursak bize de yarın okuyanlar olur. Onun için bütün milletimizin başı sağ olsun diyorum. E, keder dide aileler. Allah'ım çok sabrı cemil nasip eyle. Allah'ım çok mükafatlar ihsan eyle. Allah'ım ecirlerini iptal ettirecek, senin rızana muhalif düşecek söz konuşmaktan onları muhafaza eyle ya Rabbi. Ee, senin kaderine karşı teslimiyet ve rıza hali bahşeyle kalanlara ya Rabbi. Bizi de hakkı tavsiye edenlerden, sabrı tavsiye edenlerden kaydeyle ya Rabbi. Ve onlara okuyanlardan olmamızı nasip eyle ya Rabbi. Hepimiz birlikte buyurun, bizi dinleyenler, siz de bunu paylaşın herkese. Bu da bir sadakadır. Bu videoyu paylaşırsın, herkes birbirine atar. Ee, burada bunu duyan, o da bir kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getirir. O da bir sevabını hediye eder. Böylece hem onlara dağlar gibi rahmetler ulaşır, hem bir misli de sana hasıl olur ve bir vazife yapmış oluruz yani. E böylece Müslüman Müslümanın efendim ölüsünde de dirisinde de bulunması, e, cenazesine katılması, arkasından okuması, hediye yollaması birbirimizle ilgili hukuktandır.
Ona göre vazifelerimizi yapmaya gayret edelim inşallah Rahman. Hep birlikte buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ya Rabbi bu kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid yedi kat gökler, yerler ve arasındakiler ve içindekilerden daha ağır geldiğini mizanda sevap bakımından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi bize. Biz bu şehadeti ve tevhidi okuduk. Bundan hasıl olan dağlar misali rahmetleri, göklerden yerlerden ağır gelecek bu sevapları, mükafatları Soma'da, bu maden ocağında ruhlarını teslim aldığın şehitlerimizin ervahine hediye eyledik. Ya Rabbi şu anda orada mahsur kalanlar olsun, gömülenler olsun, şu anda morglarda bekleyenler olsun. Hepsinin halleri, gidecekleri yer, munkalepleri sana malumdur Ya Rabbi. Hediyelerimizi ihsal eyle, kabirlerinde onlara enis ve yoldaş eyle. Ya Rabbi kabirlerinde istirahatlerini yevmen fevma müjdat eyle. Kabir suallerini, cevaplarını asan eyle, münker nekir ehsen surette irsal eyle. Dünyada çok sıkıntı çektiler. Buna bağışla, fazl-ı kereminle mağfiret eyle, merhamet eyle, lütf eyle, kerem eyle, lütfunla muamele eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi çocuklarını sen büyüt Ya Rabbi, hayırla yetiştir Ya Rabbi. Yetimlerini sen yetiştir Ya Rabbi. Sen yetimlerine Ya Rabbi ikramlar eyle Ya Rabbi. Onları bakacak, büyütecek, kefil olacak insanlar müsahhar eyle sen onların ailelerine Ya Rabbel Alemin. Bütün yuvalarını teselli eyle, kalplerine sabırlar, sebatlar Ya Rabbi senden rızalar ilka eyle. Amin diyen dilleri nar cehimden azad eyle. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabının, cümle şehitlerimizin ve hasaten Soma'da e, vefat eden maden ocağındaki şehitlerimizin vesair şühedamızın ervahı için El Fatiha. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Üç kere de Kulüvallahu ahad okuyalım peşine.